Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AutoCAD'i kullanırken işimize yarayacak bir takım komutlardan bahsedeceğim. Yeniden başlayanlar içinse en temelden alacağım. Yani AutoCAD meselesini bu videolarla halletmiş olacağız. Öncelikle size konuyu anlatabilmem için anlamsız bir şekil çizeceğim. Ben bu şekil üzerinden size anlatmak istediğim her şeyden bahsedeceğim. Önce bir araç çubuklarından bahsetmek istiyorum. Burada line komutumuz var. Line komutumuzla tek seferlik çizgiler atabiliyoruz. Yani ben bunu çizdikten sonra E S C yapıp imleci bıraktığımda bakın tıkladığımda teker teker siliyor. Yani bu bizim için e, aslında önemli bir araç. Bunu daha çok çizimlerde falan anlayabiliyoruz. Polyline var bir de. Bu da çizdiğimiz şeklin hepsini bir kere de alıyor. Bakın. Polyline böyle. Line'ı tekrar gösteriyorum. Bakın çizdikten sonra teker teker seçiyor. Polyline ise hepsini birlikte seçiyor. Circle aracımız var. Circle aracımızı daha çok çizim yaptığımız zamanlarda göstermek istiyorum. Çünkü bunun seçeneği çok fazla ve hepsi çok güzel. Çok işimize yarıyor gerçekten. Arc aracımız var. Bununla biz yay çiziyoruz. Daha çok mimari çizimlerde kapı çizerken falan kullandık biz. Mutlaka vardır yine kullanım alanları. Buradaki araçlardan da bahsetmek istiyorum. Teker teker deneyeceğim hepsini. Move aracımız var. Ee, bu arada arkadaşlar burada yazanların hepsini buraya tıklayarak seçmek zorunda değiliz. Mesela diyelim ki line komutunu alacağım. Ben direkt klavyenin hiçbir yerine, fareyle hiçbir yere basmadan line yazdığımda bakın enter diyorum ve direkt bu çubuğumu alıyor. Yani buradan da seçebilirsiniz, klavyeden de yazabilirsiniz. Aynı şekilde mesela move aracımı alacağım. Ben burada klavyeden yazdığım zaman mesela alıyor. Bu aracı kullanmak için istediğimiz şekli seçtikten sonra isterseniz klavyeden, isterseniz ekrandan tutarak çiziminizi istediğiniz her yere taşıyabiliyorsunuz. Sonrasında burada yine kopya aracımız var. Yine kopyalamak istediğimiz nesneyi seçtikten sonra ister klavyeden ister ekrandan. Ben klavyeyi çok kullanırım. Benim sol elim sürekli klavyenin üstündedir. Bununla da şeklini değiştiriyoruz. Yine seçiyoruz çizimimizi. Yönünü değiştireceğiz bununla da. İstediğimiz yönü verebiliyoruz. Ayrıca mesela istediğimiz açı çok farklı olabilir. Belki ben on beş derece yapmak istiyorum. Bakın yazınca direkt kendisi ayar veriyor. Bunun adı trim arkadaşlar. Onu da şu şekilde göstereyim. Ben yine klavyeyi kullanarak yapacağım. Trim T R yazdığımız gibi gelecektir zaten. Polyline kullanırken bütün çizgiler birbiriyle bağlantılıdır. Yani ben bunu sileceğim zaman hepsini toplu siliyor. Ama trim dediğimizde T R yazdıktan sonra bakın sadece istediklerimi siliyor. Polyline için e, kurtarıcı bir araç kendisi. Burada da şeklimizi büyüteceğiz arkadaşlar. Yine istediğimi seçiyorum.
Tıkladıktan sonra ben istediğim ölçüyü girebilirim bu arada. Atıyorum, küçültebilirim. elli yapacağım. Bakın ne kadar büyük oldu. Tabii elli yapacağım, yapmamızı gerektiren bir durum olmayacaktır muhtemelen. Ben örnek vermek için söylüyorum bunu. Fillet aracını da göstereyim mi? Göstereyim. Fillet'i biz daha çok böyle makine çizimlerinde kullanmıştık. Yine mutlaka kullanım alanları vardır. Ben mesela diyelim ki bir dikdörtgenin köşesini böyle dönüşlü yapmak istiyorum. Şimdi örnek vereceğim. AutoCAD'de bizim için net çizgiler olmak zorunda. Görünürde küçük bir eğim olabilir. Hatta gözümüzle göremeyeceğimiz bir milimlik bir eğim olabilir. Ama çizimlerde bu bizim için sıkıntı oluşturabilir. O yüzden F sekize basarak bakın komutumu kilitliyorum. Şimdi ben dikey gitmesini istiyorum ve on santim yukarıya yollayacağım. Sonrasında E S C'ye basıp imleci bırakıyorum. Tekrardan line komutumu alıyorum. Şimdi de böyle burada bir yerde rastgele bir tane çiziyorum. Sonrasında fillet aracına basıp buradan radius'u seçiyorum. Önce bunu, sonra bunu seçerek bakın istediğim eğimi veriyorum. Bunu biz daha çok makine çizimlerinde kullandık dediğim gibi. Yani orada böyle e, işte dişliler var. Hani onların eğimlerini yapabilmek için bu araç çok işimize yarıyor. Bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Burada birçok e, araç var. Ama ben bunların hepsini bu şekilde anlatmaktan ziyade bir şeyler çizerken bakın bunu kullanıyoruz ve bu işe yarıyor dediğimde daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde anlatmayı düşünüyorum. Bu aracımızla da ölçü alıyoruz arkadaşlar. Bunu on olarak almıştık ama muhtemelen bu eğimi verdiğimiz için tam on çıkmayacak ama dokuz virgüllü bir şey çıkması gerekiyor. Bunu hemen göstermek için ölçü aracıma tıklıyorum ve yaptığım yerden bakın on diye yazarak da çıkabilirim. Bakın aslında on yazan, yani onun bittiği yerde kırılma olmuş. Dediğim gibi şöyle düz gelirsek düz değil. Direkt bir dönüşe geçmiş. Bunun sebebi az önce burada yaptığımız fillet komutundan dolayı. Buradaki on yazısının boyutunu da ayarlayabiliyoruz. Çizimlere göre değişiyor. Bu kullandığımız pafta olsun. Her şey birbiriyle bağlantılı AutoCAD'de. Şu an için buna gerek yok. Kullandığımız zaman sırası geldiğinde ondan da bahsedeceğim. Ölçü alma komutumuzu da gösterdikten sonra bizim bir layer panelimiz var. Burada şimdi şöyle bir şey var. Ben buraya geliyorum. Bakıyorum ki sadece beyaz. Yani şu an kullandığım bütün çizimleri buradaki layer paneliyle yapıyoruz. Onun içinde Layer Properties'e tıkladıktan sonra burada bizim bir takım ayarlarımız var. Şunlardan da bu şekilde bahsedeyim. Şimdi ben yeni bir çizim sekmesi açmak istiyorum ve bunun için burada bakın New Layer, yani yeni layer diyoruz biz. Buna tıklıyorum. Burada isim vereceğim. Mesela diyelim ki ben proje çiziyorum ve burada benim bir şeyleri renklerle göstermem gerekiyor. Örnek veriyorum şu an sadece. Diyelim ki kırmızı kapı yazacağım.
Yani ben sadece kırmızı kapıları bu layer'la çizeceğim. O yüzden kırmızı kapı dedikten sonra burada renk panelimiz var. White yazıyor zaten. Geliyorum. Ee, kırmızımı da seçiyorum. OK dedim. Sonra buradan da çizgi kalınlığımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Çizgi kalınlığımızı ayarladıktan sonra mesela biz e, yine makine çizimlerimizden örnek vereceğim. Çiziyorduk ve sonrasında işte kesim mesela kesit, kesitini çizeceğiz. Orada bizim nokta nokta şekilde göstermemiz gereken çizgiler ve bunların özel kalınlıkları vardı. Örnek veriyorum işte beş milimlik bir kalınlıkla olması gerekiyor. Bunu seçtikten sonra bir de çizgi türü seçmemiz gerekiyor. Bakın şu çizgiye tıkladığım zaman çizgi seçiyorum. İsmine tıkladığım zaman da çizgi türünü seçiyorum. Buradaki fark bu. Sonra seçeneklere tıkladıktan sonra bizim standart olarak kullandığımız Center iki. Biz bunu kullandık veya şu. Şu ikisinden birini kullanabiliyorsunuz. Bu ayarı verdikten sonra OK diyorum. Sonra bakıyorum burada artık ayarlamam gereken bir durum yok. Bu panelimi yolluyorum. Gelip baktığımda bakın burada iki tane seçeneğim oluştu artık. Dediğim gibi yaptığınız proje olur veya herhangi bir çizim olur. Ona göre arttırabilirsiniz. Onun dışında da arkadaşlar bahsedeceğim çok fazla şey var ama hepsini bir kere de anlatmak istemiyorum. Dediğim gibi yavaş yavaş çizimlerle ilerleye ilerleye çizimler üzerinden, şekiller üzerinden size anlata anlata gitmek istiyorum. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Anlatmamı istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara eklemeniz yeterli. Bu bahsettiğim kısa yollarla alakalı küçük bir not tutmuştum. Onları da P D F olarak aşağıya ekleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.